Merhaba, ben Pelin Bozkurt Bilgiç, Wellbeing şefiyim. Şöyle sözüme başlayabilirim. Sağlıklı beslenme sadece fiziksel değil, duygusal, ruhsal ve zihinsel de bizi olumlu etkiliyor. Evet, hepimiz sağlıklı beslenmek istiyoruz ve de çok şanslıyız ki mevsimine uygun sebzelere ve meyvelere çok kolay ulaşabilen bir ülkede yaşıyoruz. Ama konu tatlıya gelince sanki bir yerde bocalıyoruz gibi. İşte o yüzden bugün size çok kolay, pratik, sağlıklı bir tatlı hazırlayacağım. Ne? Çikolatalı sufle. Önümde malzemeleri görüyorsunuz. 50 gram kadar keçi boynuzu unum var. 50 gram kadar dut kurusu unum var. Bunu kurutulmuş dutu rondodan geçirerek de çok kolaylıkla elde edebilirsiniz. 20 gram kadar kakao, ham kakao olursa çok daha iyi olur. Burada bir kahve fincanından biraz daha az balım var. Burada benim çok sevdiğim baharat karışımım var. Böyle bir karışım nasıl elde ederim diyorsanız da karanfil, yıldız anason, tarçın, zencefil tozu, zerdeçal tozuyla da kolaylıkla siz kendiniz de yapabilirsiniz. Burada biraz kabuklu susamım var. Ve de buna çok yakışacağını düşündüğüm yer fıstığım var. Onları da biraz ufalayacağım. Ve tabii ki kabarması için 2 yumurtam. Ben önce yumurtalarımı ikiye böleceğim. Yumurta sarısıyla beyazını ayıracağım. Şimdi burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. İçine hiç yumurtanın sarısının gelmemesi gerekiyor. Bu yüzden de ben yumurtamı mümkün olduğunca oda sıcaklığına getiriyorum. O biraz işimi kolaylaştırıyor. Şöyle, tamam. Yumurta sarılı karışımın içine şimdi malzemelerimi ufak ufak ekliyorum. Burada keçi boynuzu unum, dut kurusu unum, kakaom, çok sevgili baharatlarım, balım, susamı en son koyacağım. Yer fıstıklarımı biraz küçültmek istiyorum. Şimdi bu elimdeki aletle yumuşak hareketlerle küçültüyorum. Yine bunu da karışımın içine ekledikten sonra artık tek yapmam gereken yumurta akımı köpük haline getirmek.
Evet. Bence bu oldu. Çok güzel. Biraz marifet gerekiyor burada. Yavaş yavaş yumurta akımı malzemelerime katıyorum ve bütün malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. İşte burada biraz hareketimi rahatlatmak için süt. Burada istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Bitkisel süt de olabilir. Ben şu anda normal bildiğimiz inek sütünü tercih ettim. Biraz onu ekliyorum. Sadece suyla da yapabilirsiniz bunu. Biraz da su ekliyorum. Şimdi yine yumuşak hareketlerle karıştırmaya devam. Nasıl güzel oldu, kıvamı muhteşem oldu. Şimdi eminim ki 10 dakika sonra harika suflemiz olacak. Şimdi bunları böyle ben cam kaplar kullanmayı seviyorum. Hem sağlıklı hem de içini dışını hepsini görebiliyorum. Bunları böyle dikkatli bir şekilde çok da kenarlarını kirletmeden yarıyı biraz geçecekmiş kadar dolduracağım. Çünkü biraz kabarabilirler içindeki yumurta akı sayesinde. Bunu fırına koymadan önce üzerini yarısına kadar suyla dolduracağım ve 220 derece fırında 10 dakika 11 dakika kadar pişireceğim. Daha fazla pişirdiğinizde artık o keke dönecektir. Eğer biz sufle olmasını istiyorsak yüksek ısıda kısa sürede tutmamız gerekiyor. Şimdi özenle servis tabağıma yerleştiriyorum. Suflemiz hazır ama işimiz bitti mi? Hayır. Şimdi yine son dokunuşlar. Burada ayıkladığım narım var. Kırmızı çok yakışacak. Şöyle birazcık narımdan ekliyorum. Ve tabii ki kırmızının girdiği her yere yeşil girer. Bunlarda bakar mısınız ne kadar taze naneler. Birer nane yaprağı.
Evet. Sağlıklı, pratik suflemiz hazır. Hepinize afiyet olsun.